Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Değerli dostlar, bugün Kur'an ve sünnet ilişkisini, diğer bir ifade ile Allah ile peygamber ilişkisini konuşacağız. Allah ile peygamber arasında Kur'an'ın dışında bir iletişimin, bir diyaloğun olup olmadığını konuşacağız. Ama ondan önce sünneti ve hadisi toptan reddeden, inkar edenlere bir soru sormak istiyorum. Acaba Yüce Allah ile Peygamberi arasındaki tek iletişim yolu Kur'an mıdır? Yani Allahu Teala kendi peygamberiyle Kur'an'ın dışında bir iletişime giremez mi? Bir diyaloğa giremez mi? Çünkü adam ne diyor? Eğer Kur'an-ı Kerim'de varsa onu yaparım. Eğer Kur'an'da yoksa o beni bağlamaz diyor. İşte bu iddianın doğru olup olmadığı için tek iletişim yolu Allah ile Peygamberi arasında tek iletişim yolu Kur'an olmalı ki bu iddia doğru olabilsin. Kaldı ki Peygamberimizin tebliğ ile birlikte Kur'an'ın ayetlerini tebyin, tefsir, tatbik gibi bir görevinin de olduğunu yine Kur'an-ı Kerim'den anlıyoruz. لِتُبَيِّنَ لِلنَّاسِ مَا نُزِّلَ اِلَيْهِمْ. Biz sana bu kitabı indirdik, insanlara indirileni kendi yaşantınla, sözlerinle, hayatınla, örnek hayatınla tebyin etmen için bunu sana gönderdik. Evet, işte gerçekten Allah'la Peygamber arasında tek iletişim yolu Kur'an-ı Kerim midir? Hayır. Bunu yine Kur'an-ı Kerim'den öğreniyoruz. Bazı örnekler vermeye çalışacağım. Birinci örnek, Hazreti İbrahim çocuğunu karşısına alarak ona şöyle seslendi. Bunu da Kur'an'dan anlıyoruz. Saffat suresi 102. ayet. Kala ya buneyye inni ara fil menami enni ezbahuk. Ey çocuğum, ben rüyada seni boğazladığımı görüyordum.
Fenzur mâzâ tara, bak senin görüşün nedir, ne diyorsun? Deyince Hazreti İsmail ona kâle ya ebeti if'al mâ tu'mar. Ey babacığım, emrolunduğunu yap. Burada bile bir mesaj veriliyor. Yani Hazreti İbrahim bu sıradan bir rüya değil, rüyada ona birileri tarafından ona bunun emredildiğini görüyoruz. Ya ebeti if'al ma tu'mar. Umira minallah. Allah tarafından, çünkü peygamberlerin gördükleri rüya, bu rüya-i sadika nübüvvetin bir parçasıdır. Vahiy kapsamındadır. Seteciduni inşaallahu mines sabirin. Sen beni sabredenlerden göreceksin. Yani İsmail dönüp de babasına, babacığım sen ne yapıyorsun? Yani bir baba bir rüyadan dolayı kendi çocuğunu kesebilir mi demedi. Ya ne dedi? Sadikul vaad olan İsmail, peygamberlerin rüya ile Allah ile iletişim halinde olduklarını biliyordu. Nübüvvetin rüya-i sadika ile başladığını biliyordu. Bu sebeple İsmail itiraz etmedi ve bu ağır imtihana teslim oldu. Evet, ayet devam ediyor. 103. ayet. Hazreti İbrahim çocuğunu kesmek için yanağı üzerine yatırınca فَلَمَّا أَسْلَمَ, ne zaman ki İbrahim ve İsmail Allah'ın bu emrine teslim oldular, وَتَلَّهُ لِلْجَب۪ينَ, ve de kesmek için yanağı üzerine onu uzatınca وَنَادَيْنَاهُ, o zaman Allahu Teala buyuruyor ki biz ona seslendik. En ya İbrahim, ey İbrahim, kas saddakta rü'ya. Dikkat edin. Sen rüyanı gerçekleştirdin. Rüyanı değil, rüyayı gerçekleştirdin. O Allah'ın sana rüyada emrettiklerini gerçekleştirdin. İnna kezalike neczil muhsinin. Biz işte böyle iyilik edenleri mükafatlandırırız. Ve devamındaki ayet de çok ilginçtir. İnne hâzâ lehuvel belâ'ul mubîn. Şüphesiz ki bu apacık bir imtihandı. Bu ağır bir imtihanı Allahu Teala Hazreti İbrahim'i ağır bir imtihana tabi tutuyor. Bu rüya ile. Demek ki Allah peygamberleriyle rüya ile iletişime giriyor. Ve Yüce Allah da Hazreti İbrahim'e, ey İbrahim, ben sana sahifeler mi indirdim, nasıl sen kendi çocuğunu boğazlarsın demedi. Ya ne dedi? Kad saddakta rü'ya. Sen o rüyayı gerçekleştirdin dedi ve Yüce Allah Hazreti İbrahim'i överek kurban ibadetini kıyamete kadar tüm ümmetlere bir ibadet olarak karşımıza çıkardı. Bu bir. İkincisi, Hazreti Yusuf'la ilgili bir ayeti okuyacağım. Yusuf suresi 4. ayet. İz kâle Yusufu li ebîhi ya ebeti inni ra'aytu ahada aşara kevkeben ve şemse vel kamera ra'aytuhum li sacidin. Ey babacığım, ben 11 gezegeni, yıldız değil çünkü yıldız desek güneş de bir yıldızdır. 11 gezegeni ve ay ve güneşi bana secde ettiklerini gördüm. Rüyada gördüm. Evet, Hazreti Yusuf bu rüyasını peygamber olan babasına anlatınca Hazreti Yakup ona, oğlum bu bir rüyadır, kafanı takma, yani boş ver demedi. Ya ne dedi? 6. ayet bunu açıklıyor. Hazreti Yakup, peygamber olan Hazreti Yakup, Hazreti Yusuf'a bunları söyledi. وَكَذَٰلِكَ يَجْتَب۪يكَ رَبُّكَ. İşte böyle Rabbin seni seçecek. وَيُعَلِّمُكَ مِنْ تَأْوِيلِ الْأَحَادِيثِ. Ve sana bazı rüyaların tabirini öğretecek. وَيُتِمُّ نِعْمَتَهُ عَلَيْكَ وَعَلَى آلِ يَعْقُوبَ. Nimetini, buradaki nimetten maksat nübüvvettir. Yani nimetini sana ve Yakup'un ailesine tamamlayacak. Kema etemmeha ala ebeveyke min kablu. Daha önce ataların İbrahim ve İshak'a nimetini tamamladığı gibi, onları peygamber olarak seçip gönderdiği gibi sana da peygamberi müjdeliyor. Seni de peygamber olarak seçecek dedi. Neden bunu söyledi? Gördüğü bir rüyadan dolayı. Demek ki Allahu Teala peygamberleriyle rüya ile de bir iletişime, bir diyaloğa girebileceğini bu ayetlerden anlıyoruz. Yani Yüce Allah peygamberliği sana müjdelemek istiyor dedi.
Üçüncü örnek. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Medine'de sahabeleri topladı. Fetih suresi 27. ayet inmeden önce ve onlara ben bir rüya gördüm. Biz Mekke'ye, Mescid-i Haram'a gideceğiz. Güven içerisinde hiçbir şeyden korkmadan Kabe'yi tavaf edeceğiz ve saçlarımızı kestireceğiz, tıraş edeceğiz dedi. Hiçbir Müslüman Allah Resulüne, ey Allah'ın Resulü, bu bir rüyadır. Kur'an'da bir ayet mi var? Bir ayet mi indi? Demedi. Peki biz nasıl bir rüyadan dolayı Mekke'ye gideceğiz? O günün müşrikleriyle savaşacağız. Onlar çok güçlüdür. Bu bir rüyadır demedi. Evet. Ve Peygamberle birlikte 1500 kişi Mekke'ye kadar gittiler. Ama Allahu Teala daha sonra Fetih Suresi 27. ayeti indirdi. <clears throat> لَقَدْ صَدَقَ اللّٰهُ رَسُولَهُ الرُّؤْيَا بِالْحَقِّ. Andolsun ki Allah Resulünün gördüğü o rüyayı doğruladı. Hak ile gördüğü o rüyayı doğruladı. لَتَدْخُلُنَّ الْمَسْجِدَ الْحَرَامَ اِنْ شَاءَ اللّٰهُ آمِنِينَ. Sizler güven içerisinde hiçbir şeyden korkmadan Mescid-i Haram'a gireceksiniz, Kabe'yi tavaf edeceksiniz. Muhallikîne ru'usakum ve mukassirîne lâ tehâfûn. Saçlarınızı kestireceksiniz, kısaltacaksınız şeklindeki peygamberin gördüğü rüyayı tasdik edici bir ayet inmiştir kıymetli kardeşlerim. İşte Yüce Allah ile onun Resulü arasında bir diyaloğun, bir iletişimin olduğunu, rüya ile Yüce Allah Resulüne bir şeyler anlattığını bu ayetlerden anlıyoruz kıymetli kardeşlerim. Çünkü üç türlü rüya vardır. Evet, rüya-i sadika, evet. Rahmani rüya. Rahman tarafından insanlara efendim bildirilen rüyalar. Rahmani rüya, rüya-i sadika. Bir de şeytani rüya. Yani şeytanın rüyada insanları korkutması, vesvesesiyle, telkinleriyle insanları korkutması ve Onları kötülüğe yönlendirmesi, bu da şeytani rüyadır. Böyle bir rüya gördüğünüz zaman kimseye anlatmayınız ve Allah'a sığınınız diyor Allah Resulü. O şeytani bir rüyadır. Rüyada da sizi rahat bırakmıyor. Bir de nefsani rüya, bilinçaltı, şuur altı, insan kendi kafasına neyi alıyorsa rüyada da onları görüyor. Nefsani rüya. Yani bir tuzlu bir yemeği efendim yiyip de yatan bir kişi rüyasında kendini bir çeşmenin önünde görmesi. Çünkü kafasında o vardı. Bu da nefsani rüya. İşte bütün bu rüyalardan Rahmani rüya dediğimiz sadıka-i rüyadır. Sadıka-i efendim bu rüyadır ve vahiy kapsamındadır. Peygamberlerin gördükleri rüya, peygamberlerin tabir ettikleri rüya vahiy kapsamındadır. Nübüvvetin rüya ile, rüya-i sadıka ile başladığını işte bu ayetlerden anlıyoruz. Diğer dördüncü örnek, delil, Yüce Allah Enfal suresi 7. ayette buyuruyor ki: وَاِذْ يَعِدُكُمُ اللّٰهُ اِحْدَى الطَّائِفَتَيْنِ اَنَّهَا تَكُونُ لَكُمْ. Allah iki taifadan birisini size vaat ediyor. Ama وَتَوَدُّونَ اَنَّ غَيْرَ ذَاتِ الشَّوْكَةِ تَكُونُ لَكُمْ. Ama siz yani zor olmayanı istiyorsunuz. Aslında ayette sözü edilen bu iki taifa Kureyş müşriklerinin Mekke'ye gitmekte olan taifalardan birisi. Mekke'ye gitmekte olan ticaret kervanı. Diğer taifa ise Mekke'den Bedir yerine gidecek olan müşriklerin ordusu. Evet, Yüce Allah bu iki şeyden birisini sizlere vaat ediyor. Bunu peygamber ayet inmeden önce bu vaitten bahsediyor. Evet. Ama diyor ki Müslümanlar orduyla savaşmak yerine ticaret kervanını basarak o ganimeti elde etmek istiyordular. Evet. Yüce Allah kervanı ele geçireceksiniz, ya kervanı ele geçireceksiniz ya da savaşıp efendim zafer elde edeceksiniz. Bu iki taifadan birisini Peygamberimiz ayet inmeden önce ümmetine vaat ediyor. Ama siz zor olmayanı istiyorsunuz diyor ayeti kerime. İşte Kur'an'ın tümünde 6000 küsur ayet içerisinde Allah'ın böyle bir vaadinin olduğunu göremezsiniz. Hiçbir ayette bunu göremezsiniz. Peki peygamber bunu söyleyince, sahabelere bu vaadi ifade edince, sahabelerden hiçbirisi ey Allah'ın Resulü, bahsettiğin vaatlerden hiçbirisi Kur'an-ı Kerim'de geçmiyor. Bununla ilgili Kur'an'da böyle bir ayet yoktur demediler. Evet. Demek ki ondan sonra bu ayet indi. Demek ki Allah ile Resulü arasında Kur'an'ın dışında bir diyaloğun, bir iletişimin, bir bağlantının olduğunu bütün bu ayetlerden anlıyoruz. Beşinci delil ise sahabe 17 ay boyunca, 1,5 yıl boyunca Mescid-i Aksa'ya yönelerek namaz kıldılar. Hiçbir sahabi, ey Allah'ın Resulü, namaz çok önemli bir ibadettir. Allah'ın bize emrettiği ibadetlerin başıdır. Peki biz neye dayanarak Mescid-i Aksa'ya yönelerek namaz kılıyoruz demediler. Evet. Ama Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem kıblenin değişmesini arzu ediyordu. Nitekim Bakara suresi 114. ayette de قَدْ نَرَى تَقَلُّبَ وَجْهِكَ فِي السَّمَاءِ فَلَنُوَلِّيَنَّكَ قِبْلَةً تَرْضَاهَا. Yüzünü göğe evirip çevirdiğini görüyoruz. Senin razı olacağın bir kıbleye seni yöneltiriz. فَوَلِّ وَجْهَكَ شَطْرَ الْمَسْجِدِ الْحَرَامِ. Bu 1,5 yıl sonra sen bundan sonra namaz kılarken Mescid-i Haram, Kabe'ye yönelerek namazını kılacaksın ayeti inince de sahabeler semi'na ve ata'na, biz duyduk ve itaat ediyoruz. Bakın Yahudiler itiraz ettiler. مَا وَلَّهُمْ عَنْ قِبْلَتِهِمُ الَّتِي كَانُوا عَلَيْهَا. Neden kıbleyi terk ettiler? Bunda ne vardı? Ya kafa karıştırıcı şeyler söylediler ama Müslümanlar gerek ayet inmeden önce peygamberin uygulamasıyla, sünnetiyle, Allah ile olan diyaloguyla buna nasıl itiraz etmedilerse ayet indikten sonra biz duyduk, itaat ediyoruz dediler. Demek ki birinci Mescid-i Aksa yönelerek namaz kılmaları, peygamberin efendim onlara bu konuda örnek olması peygamberin sünnetiyle, peygamberin Allah ile bir bağlantısıyla, bir diyaloguyla, bir iletişimiyle olduğunu görüyoruz. Ama ikinci kıble de Mescid-i Haram'a da yönelmeleri de bir ayet ile olduğunu görüyoruz. Cenab-ı Allah Bizlere hakkı hak gösterip ona tabi olan, batılı da batıl gösterip ondan sakınan kullarından eylesin. Amin.